Sanatın Adımlarına hoş geldiniz değerli izleyiciler. Bugünkü programımızda adımlarımız bu yıl yirmi dokuzuncusu düzenlenen Uluslararası Ankara Caz Festivali'nde durakladı. Bilal Karaman, Manouche Alaturka konserindeyiz. Sanatın Adımları başlıyor. Değerli izleyiciler, şu anda sanatçı Bilal Karaman'la birlikteyiz. Manouche Alaturka konserinin hemen öncesinde. Hoş geldiniz programımıza, merhaba.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Siz de iyi ki geldiniz.
Teşekkür ediyoruz. Harika bir konser dinleyeceğimize eminiz.
İnşallah.
Tabii Bilal Bey hem besteci hem de gitarist ve cazın Alaturkasını mı dinleyeceğiz bugün acaba? Nasıl olacak diye merakla bekliyoruz.
Evet, yani e, benim bir, birden fazla projem var. Bilmeyenler için söyleyeyim. Takipçilerim iyi biliyorlar zaten. E, bu proje Manouche Alaturka, özellikle de zaten belirtiyoruz. Ben size kısaca anlatayım. Manuş e, Avrupa'da e, Hindistan bölgesinden göçen Roman vatandaşları nasıl Çingene, Cipsi deniliyorsa birçok onların e, sıfatı vardır. Manuş da onlardan bir tanesi. Fransızlar e, Doğu Fransa'da Strasbourg bölgesinde Belçika sınırında e, çoğunlukla karavanlarda yaşayan e, Çingenelere Manuş demişler. E, nedenini de hemen hızlıca söyleyeyim. Bu işi başlatan, tüm dünyaya e, bu müziği tanıtan, bu müziğin yaratıcısı bir Roman vatandaş Django Reinhardt. Ve ondan kaynaklı cazın içerisinde bir alt kategori yaratıyor. Ve gerçekten tüm dünyada çok etkili oluyor. Düşünün, etkisi ta buralara kadar geliyor. Yıllar sonra da devam ediyor. Ee, onun e, roman olmasına ithafen caz manuş, manuş caz diyorlar e, bu tarz e, müziğe. Ben de bu müziğin, yani Gypsy Jazz da derler, Gypsy Swing, Gypsy Jazz. Ben de bu müziğin Türk versiyonunu yaptığımı düşünüyorum. Ee, çünkü bir takım ortak noktalar var. Türk müziği dediğimiz zaman da çok zengin aslında. Yani mesela saz semailerini çalmıyorum. Çoğunlukla longalar, sirtolar veya ağlama değmez hayat gibi dört dörtlük, yüksek tempolu, neşeli eserler. Bu ritimlerle, bu anlayışla çok güzel gidiyor. Türk müziği az önce dediğim gibi çok geniştir. Birçok mesela saz semaileri vardır. Longalar, sirtolar vardır. Mesela şu bir longa. Tanıdık geldi değil mi?
Hemen <laughs> tabii ki.
Yani evet, evet. Ee, ya da işte ne bileyim Nikriz longa.
Sirta.
Evet. Bu longa ile sirtoyu aslında Erkan Oğur benim hocam, o söylemişti. Bu kadar basit olacağını hiç düşünmemiştim. Ya longalar, sirtolar çok birbirine benziyor. Nasıl ayırt ederiz demiştim. Longa long, uzun olanı, sirto da short. <laughs> Bu kadar.
O kadar mıymış? <laughs>
<laughs> Aynen öyle. Longalar daha uzun formlar, sirtolar daha kısa ama çoğunlukla kıvrak. Ee, kıvrak doğru mu bilmiyorum. Eğlenceli de diyebiliriz.
Tam da roman havalarına uygun yani.
Evet. Evet ama roman havası da işte bunlar çok böyle şey. Şimdi roman havası deyince de herkes başka bir şey düşünebilir. Her ülkenin, her bölgenin de roman havası ayrı.
Doğru.
Bizde roman havası dediğimiz zaman biz hiç böyle bir şey çalmıyoruz. Bu farklı bir ritimde dokuz sekizlik Türkiye'deki romanların buraya armağan ettiği bir roman havası. Bir müzisyen olarak bizim işimiz kültür işi ya, bunları incelemek benim çok hoşuma gidiyor çocukluğumdan beri. O bütün göç yolları, göç haritası, onların derinliğine inmek, kim nereden ne almış, nasıl etkilenmiş.
Ee, müthiş, benim işim o. Ee, bunlarla bu kadar yakından ilgilenince de ister istemez aa bununla bu çok iyi olur, bu buna ne kadar benziyor, bu şarkıyı bunlar şöyle çalmışlar, biz de mi böyle çalsak acaba gibi şeyler doğal olarak çıkıyor çocukluğumdan beri. Bu proje dışındaki projelerimde de buna benzer şeyler yapıyorum. Ama o başka bir günün konusu olsun.
Gitarla da çocukluğunuzda mı tanıştınız?
Evet, gitar tesadüfen geldi. Eniştemiz bize hediye etti.
İyi ki de etmiş.
dokuz on yaşlarında hediye etti. Biz öyle oynaya oynaya. Hani İngilizce play'dir ya, play gitar. Aynen biz oynaya oynaya öğrendik. Yani self-taught musician dedikleri İngilizce, Türkçesi kendi kendine öğrenen.
Peki klasik gitar çalımı vardır. Bir de işte farklı gitar çalımları var.
Evet.
Cazda da bir fark var mı gitarda? Çalma yönünden.
Var, hepsinde var aslında, yani bu yıllar geçtikçe daha da fazlalaşıyor da yani çünkü insanoğlunu durduramayız. Herkes, her birey bir karakter ya. Ya şöyle düşünün, birisi geliyor ya bir tel daha taksam buna niye olmasın diyor. İşte az önce söylediğim Django Reinhardt da onlardan biri. Klasik gitara evrim geçirtiyor. Şimdi çok vaktinizi almak istemedim ama kullanılan penayı değiştiriyor. Daha kalın pena kullanıyor. Buton pick diyorlar. O zamanlar pardösü mü denir? Gocuk kabanlar varmış. Onların şöyle şey düğmeleri alıp adam onları tesviye edip kalın pena yapmış. Sonra gitarın e, sap boyu normalde kısa, daha uzun tasarlamış. Daha çok ses çıksın diye. İşte deliğini değiştirmiş gibi. E, buna benzer şeyler hiç bitmez. Hep çok vardır. E, ben de az önce de söyledim zaten, çok meraklıyım. Bunlarla da ilgileniyorum. İşte hani manuş gitarın e, farklı tarzları, ondan sonra ya da caz gitarı. Bu mesela caz gitar diye geçer böyle.
Hmm.
E, bugün konserde diğer gitarı çalacak arkadaşım manuş gitar çalıyor. O manuş gitar, ben caz gitar çalıyorum. İşte kontrbas, keman. E, böyle.
Daha önce katılmış mıydınız Jazz Festival, Ankara Uluslararası Caz Festivali'ne?
Sanki katılmıştım, evet. Katıldım. Hatta e, bir tane de şey yapmıştık. E, pandemide online bir konser de yaptım. Manouche Alaturka ile Ankara'ya ilk kez geliyorum. E, bilet bulamayanlar çok, yazanlar, soranlar oldu. Herhalde bununla da alakalı. Manouche Alaturka'nın ilk serisini iki bin on sekizde çıkartmıştım. E, üç dört albümlük bir seri yaptım bu arada. Manouche Alaturka Volume bir, Volume iki, Live ve bu yıl Volume üç çıkarttım.
Devam edecek mi böyle volümler yukarıya doğru?
E, etmeyecek bence, etmeyecek. <laughs> Çünkü burada da başka şeyler vardı kafamda. Bir e, külliyat oluşturmaya çalıştım. Yani bu tez gibi düşünün. Ya olaya biraz bilimsel de bakıyorum ben. Herhangi bir akademide hoca değilim ama e, evet, e, aynen eğitmenim ve araştırmacıyım.
Eğitmenlik yaptığınızı söylemiştiniz.
Bu bir tez konusu yani, bir Manouche Alaturka ve bunun içerisine neler dahil olabilir, o da olur mu, bu da olabilir mi diye Zannediyorum yapılabilecek her şeyi yaptım herhalde dört albümde. Bu yeni çıkan albümde eksik kalan bazı şeyler vardı. Daha popüler kültürden mesela sevdiğim e, bestekar, şarkıcı dostlarım Kaan Tangöze'nin bir şarkısını yorumladım. Yalın, bildiğiniz e, Yalın'ın e, Keşke isimli şarkısını yorumladım. İlk yaptığımda daha çok longalar, sirtolar üzerinden gidiyordum. Sonra genişletip e, nasıl söyleyeyim, miras bırakmak istiyorum. Yani benim genelde hedefim budur. Türkiye'de böyle bir sanatçı çıktı, bize bir miras bıraktı gibisinden. Çünkü biz de geçmiştekilere baktığımız zaman hep öyle olmuş. Biz de bir şeyler bırakabilmeliyiz. Ben tek başıma bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Evet, e, bence bayağı güzel şeyler yapıyorsunuz. Hem araştırmacı kimliğinizi de ortaya koyarak, müzikle birleştirerek e, ve seyirciyle buluşturarak, dinleyiciyle buluşturarak daha ne yapacaksınız?
Sağ olun, uğraşıyoruz, ne yapacağız? E, Yani yetmiyor. Yapabildiğimiz kadar sağlık olsun, ömür olsun. Değil mi? Başka ne yapacağız?
Konserler devam edecek mi festival dışında?
Vallahi şu sıra aslında e, birçok konser çaldık. E, konser serisine ilk Kalamış Festivali ile başladık. Sonra Irak'ta bir konserimiz oldu, Erbil'de. Bunlar önemli konserler. Ülkemizi temsil ettik. En son Fransa'da bu işin menbaına gittik. Fransa'da çaldık, yani bu işin ilk çıktığı yerde, Bordeaux'da.
Nasıl e, karşılık buldu?
Çok iyi ya, çok çok güzeldi. İkinci çalışımda aynı salonda. Belediye başkanının sevip davet etmesi üzerine gittim.
Ne güzel.
Müthiş gurur verici mi diyeyim? İnsanın kendiyle gurur duyması da iyi bir şey değil.
Tabii ki.
Kibire dönüşebiliyor, bizim sınavımız olabiliyor ama evet, aynen.
Biz duyacağız gurur.
Siz, siz, siz gurur duyabilirsiniz.
Evet.
Aynen, en azından onu söyleyebilirim. Göğsünüzü gere gere böyle bir sanatçımız var <laughs> diyebilirsiniz. Çünkü gittiğimiz her yerde tepkiler çok çok iyi. Hatta şunu da söyleyeyim istiyorsanız, yurt dışında daha çok ilgi e, görüyoruz.
Gerçekten mi?
<clears throat> Evet, biraz...
Ama bakın biletler tükenmiş festival kapsamında.
Evet, nasıl söyleyeyim? Evet, yani daha çok daha çok çalabiliriz.
Yapmayın.
Yok, ben Ankara ile ilgili değil. Ankara'ya kaçıncı gelişim? C S O'da iki üç kere konser verdim. Ankara Jazz Festivali'nde üç kere çaldım. Ama bir Trabzon'da hiç konser vermedim. Bana inanılmaz saçma geliyor yani. Niye, nasıl olabilir? Hiç bilmiyorum yani mesela. Erzurum'da niye konser vermiyoruz yani? Gerçekten garip. Üniversite falan da var buralarda. Üniversiteli gençler dinlemeli bu şeyi, ilham almalılar.
Bence olabilir. Neden olmasın?
E olabilir. İnşallah belki ileride olur.
Evet.
Ee, sizin bu röportajdan sonra olur, ararlar.
Neden olmasın?
<laughs> Evet, ben varım, ben istiyorum.
Bence çok da güzel olur.
Hatta bu şeyi kafaya takıp ben e, hiçbir ücret almadan Batman'a gidip konser yaptım. Sırf dedim ben bir yere gidip hayrına mı derler, konser vermek istiyorum.
Bundan daha büyük bir salondu, doldu ve ilgi müthişti. Fotoğraflar çekiliyorlar, insanlar. Batman'da solo gitar konser verdim. Çok güzel değil mi ya? Beni bunlar çok mutlu ediyor böyle şeyler.
Tabii ki.
Van'da iki kez konser verdim. Ee, Mersin, Adana, Antep, e, Gaziantep, e, oralarda bir turne yaptım. Bunlar hep biraz işte e, o şeyle alakalı. Yani bir şeyler e, değmemiz lazım birbirimize, bir şeyler yapmamız lazım. Bu, bu ülke değerli, bu topraklar çok değerli, bizler çok değerli insanlarız.
Evet, mesaj iletildi.
Hepimiz yani, sizler de. Evet, alan almıştır.
Mesaj iletildi.
<laughs>
Peki e, Manuşlar, volümler bittiyse bundan sonraki e, albüm için düşünceler, projeler var mı? Son olarak bunu da sorayım.
Valla sürpriz olsun. Bir keresinde eski bir röportajımı dinledim. Sonrasında ne yapacaksınız? Söylediğim şeyi yapmamışım. <laughs> Çok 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 fazla proje var kafamda.
<laughs> Tamam.
Çok yani hiç bilmiyorum.
Pekala.
Sürpriz olsun.
O zaman biz sizi takip etmeye devam edeceğiz.
Teşekkür ederim.
Çok memnun olduk tanıştığımıza.
Sağ olun. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ayağınıza sağlık. Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Şu anda Sayın Ergin Celasin'le birlikteyiz. Kendisi emekli Hava Kuvvetleri Komutanı, Caz Derneği Onursal Başkanı. Efendim hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, sağ olun. Çok güzel caz programına iştirak etmemek olmaz.
Evet, sağ olun. Şimdi e, sizi aslında Cazcı Paşa olarak mı isimlendiriyorlar?
Evet, onu adlandıran da Sedat Ergin. O zamanlar Ankara'nın şeyiydi, e, nedir, e, Ankara'da görev yapıyordu. Ve şeyin, Caz Derneği'nin de kurucu başkanıdır yani. O bana böyle bir başlık yakıştırdı. Öyle de kaldı gitti.
Ama çok da yakışmış. <laughs> E, ben e,
Biz normal sokaktaki vatandaş gibi cazı seven, onun kadar anlamaya çalışan, kendini geliştirmeye çalışan o kadar yani başka.
Ama ben şunu biliyorum, e, sevdiğiniz, e, önem verdiğiniz konserleri dinlemek için yurt dışına bile gidiyormuşsunuz.
Gider, o, o giderdik. Bir zamanlar, bir zamanlar Kartal'dık, aynı şekilde bir zamanlar hızlı cazcıydık, giderdik hakikaten. Ama şimdi Türkiye'de e, caz gençler arasında süratle yükseliyor. O da benim hoşuma gidiyor yani, çok kıvanç verici bir şey.
Peki bu yılki festivali nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani bu festivalde emeği geçen hepsini kutluyorum çünkü hakikaten çok güzel. Yani senelerden beri festivalleri çok güzel yapıyorlar. Bir de şunu yapayım, bunu söyleyeyim. Yani derneğin çevirenlerin hepsi kadınlar. Yani onu da söyleyeyim yani. Bir de bizi başka yerlerde idare edecek şekilde seçilseler harika olur. Evet, ama kadınlar hakikaten çok çok başarılı, tuttukları şeyi koparıyorlar. Onun için oyum onlara.
Peki son olarak şunu soracağım. Sizin hani caz deyince yüreğinizi titreten bir isim var mı?
Yok, genelde yani var tabii de isimler var. O kadar çok ki yani ben mesela lirik trompeti, lirik saksafonu severim. Mesela Chet Baker hem sesi olarak hem de trompet olarak müthiş. Böyle kendinizi ona teslim edin. Okyanusların ötesine yelken açarsınız yani, o kadar güzel. Ella Fitzgerald, Sarah Vaughan, Patti Page mesela bunlar, June Christie, bunları bilmez genç nesil. Bunlar kırkların, ellilerin, bilemediniz altmışların gerçek caz divalarıydı.
Ama klasiktir bu isimler, nasıl bilinmez?
Evet evet, hepsi klasik, tarihe geçmiş. E biz de onu arşivlerden, plaklarımızdan, C D'lerimizden takip etmeye çalışıyoruz. Çok teşekkürler.
Efendim biz teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Çok sağ olun.
Ama yani caz hakkında konuşmak çok keyif verici bir şey. Teşekkürler tekrar.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Sağ ol, sağ ol.
Değerli izleyiciler, şu anda avukat Sayın Seçkin Arıkan'la birlikteyiz. Kendisi Türk-Amerikan Derneği Başkanı. Hoş geldiniz efendim programımıza.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz derneğimize.
Teşekkür ediyoruz. Biz bugün biraz da e, Caz Festivali'ne destek sağlayan firmalar, dernekler açısından da duruma bakmak istedik. Çünkü bir festivalin devam etmesi için katkıda bulunmak her zaman çok önemli. Sizin firmanız da aynı zamanda e, destek sağlıyor festivale, onu da biliyoruz. Ben önce e, şunu soruyorum destekçilere, caz dinler misiniz?
Tabii dinleriz. Dinliyoruz. <laughs> Dinliyoruz, seviyoruz. Ee, öyle çok profesyonel bir dinleyici saymam kendimi tabii ama biraz anlıyorum <laughs> diyebilirim. <laughs>
Şimdi ne kadar süredir desteğiniz devam ediyor festivale?
Bizim e, dernek olarak e, uzun zamandır devam ediyor. Zaten Türk-Amerikan Derneği'nin e, sosyal faaliyetleri, e, etkinlikleri yıl boyu izleyenler e, web sayfamızdan da izlerlerse burada bir boş bir gün yok diyebilirim. E, Ankara'ya olabildiğince katkıda bulmaya, bulunmaya çalışıyoruz. E, festivali destekliyoruz, başka konserlere yer veriyoruz, sanatçılara yer veriyoruz. E, tatbikat sahnesinde aynı zamanda tiyatro oyunları oynanıyor. Tatbikat sahnesi tarafından Erdal Beşikçioğlu'nun önderliğinde başladı. Şimdi devam ediyor. Ee, onun dışında söyleşilerimiz var, kültürel aktivitelerimiz var. Ee, boş bir günümüz yok diyebilirim yani.
Ne güzel, hiç olmasın da zaten. Ee, peki bir festivale destek sağlamak firmaya bir getiri katıyor mu?
Ee, dernek olarak
Hem dernek olarak hem firma olarak. Çünkü e, firmanız da destek sağlıyor festivale.
benim firmam bir enerji firması. Yani doğrudan bir destek, doğrudan bir katkı düşünmüyoruz. Zaten öyle bir şeyimiz yok. Biz daha çok bunu bizim bir borcumuz olarak düşünüyoruz. Dernek olarak da firma olarak da bizim topluma katkıda bulunmamız gerekir. Toplumun kültürel gelişimine, kültürel faaliyetlerine, zenginleşmesine katkıda bulunmamız gerekir. Bunu bir borç olarak düşünüyoruz. Bir gelir menfaat beklemiyoruz.
Aslında ben katkı derken şunu kastetmiştim. Yani bir sosyal sorumluluk projesi kapsamında gibi e, ve söylediğiniz e, alanlarda bir katkı. Ya prestij bile olabilir firma için.
Tabii çok. Tabii. Yani e, firma için sonuçta tanınırlık önemlidir. Her e, ticari faaliyette bulunan firma için. E, dolayısıyla öyle ciddi bir katkısı var. Dernek olarak e, önemli. Biz çünkü mümkünse her Ankaralı'nın bu kapıdan girmesini istiyoruz. Buradaki faaliyetlere katılmasını, faydalanmasını, bizim onlardan faydalanmamızı istiyoruz. Dolayısıyla e, tanıtım açısından çok önemli e, ve e, faydasını tabii ki görüyoruz. Yani e, aslında burası Türk-Amerikan Derneği Cinnah Caddesi bilinen bir mekan. E, ama Ankara'da hızlı büyüyor. Bilmeyenler de var tabii ki. E, bu tür etkinliklerin çok önemli faydası var. E, çok mutlu oluyoruz. Bu, gelip de derneğimizde tanıyıp devam eden e, vatandaşlar olunca biz de çok mutlu oluyoruz.
Ama Türk-Amerikan Derneği'nin de faaliyetleri çok sayıda. Ee, izleyicilerimiz takip edip katılma şansını yakalayabilirler.
Tabii ki çok memnun oluruz. Ee, en kolayı web sayfamızdan ulaşmak. Ee, dediğim gibi girerlerse görecekler. Hemen her gün bir faaliyet var ve e, ilgi alanlarına, isteklerine uygun bir şey mutlaka vardır. E, bekliyoruz kendilerini.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Tekrar hoş geldiniz.
Sağ olun.
Değerli izleyiciler, şu anda Doktor Sayın Ali Kemaloğlu ile birlikteyiz. Kendisi Türk-Amerikan Derneği Yönetim Kurulu üyesi. Aynı zamanda çalıştığı firma Caz Festivali'ne destek veriyor. Bu geceki konserinde destekçisi. Hoş geldiniz efendim programımıza.
Siz de hoş geldiniz.
Merhaba.
Size de teşekkür ederiz destekleriniz için basın olarak.
Her zaman severek takip ederiz biz Caz Festivali'ni. Siz caz dinler misiniz?
Dinlerim. En güzel kısmını dinlerim.
En güzel kısmı.
Hep en iyilerini dinlemeye çalışırım.
O zaman bu geceki konser de sizin için özel.
Evet, bu geceki arkadaşımız Bilal Karaman ve arkadaşları dünya çapında müzisyenler. Onları ağırlamaktan çok mutluyuz. Caz Derneği'ne de teşekkür ediyoruz getirdikleri için.
Şimdi tabii Türk-Amerikan Derneği ile Caz Derneği de sürekli işbirliği halinde.
Evet, yirmi beş yıldır, yirmi beş yıldır Ankara Caz Festivali'ni yaşatmaya çalışan Caz Derneği'ne destek olmak bizim de bir yükümlülüğümüz Ankaralı olarak.
Ama e, bu yıl yirmi dokuzuncusu düzenlendiğine göre çok da başarılı olmuş herhalde bu kardeşlik.
Bu tip şeyleri sürdürülebilir olması zor. O yüzden hakikaten de Ankara Caz Derneği'ni çok tebrik ediyorum. Caz Derneği'ni. Ankara bir başkent. Başkente yakışan festivallerin sürekli olması lazım. Bu Caz Festivali de onların başında geliyor.
Peki,
Uluslararası düzeyde bir festival.
peki sizce bir şehir için festival neden önemlidir, festivalleri?
Festival hem o şehri tanıtmak hem de o şehrin insanına dünyayı tanıtmak, kültürel alışverişi sağlamak, insanları derin düşüncelere, duygulara sevk etmek. Bir de çağımızın şeyi, eğlence, kültür, alışveriş, bunlar şart olması gereken şeyler. İnşallah yüz yirmi dokuzuncu yılı da kutlanır.
Umarım. Ee, peki bir de şunu sormak istiyorum. Firmalar açısından e, bu tarz sanatsal etkinliklere sponsor olmak önemli midir?
Bizim için önemli. Biz bunu bir sosyal sorumluluk olarak görüyoruz. Yani neredeyse bizim firmamızla yaşıt bu festival.
Yani bunun sürmesi lazım. Başka firmalar da var muhakkak destek olan. O da kolay değil tabii derneğin sponsor bulması. İnşallah daha fazla kurumlar destek olur. Daha fazla festival, daha çok organizasyonlar yaşarız. Yani destekler, belediyelerin, bakanlıkların destekleri de önemli tabii. Sadece kurumların değil.
Yani hem özel işletmelere ihtiyaç var bu tarz festivallerin devamı için. Tabii ki Kültür Bakanlığı'nın desteği her zaman var. Belediyeler de var ama özel işletmelere de ihtiyaç var.
Ve basının da önemi çok duyurulması için. O yüzden size çok teşekkür ederim. Siz de baştan beri sponsorsunuz, basın sponsoruz. Çok sağ olun. Bir Ankara merkezli kanal olarak, biz de bir Ankara firması olarak destekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi eğlenceler. Sağ olun.
Bugün de programımızın sonuna geldik. Biz her zaman sanatın ve sanatçının peşinden gitmeye devam edeceğiz. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.